Hayyealelselah. Haydi kıyama, kıyamdan rükûya, rükûdan secdeye. Nisa suresi 103. ayetten öğreniyoruz ki, şöyle der Nisa suresi 103. ayet. Çünkü salat müminler üzerine vakitleri belli, vakitlendirilmiş bir farzdır. Vakitleri belli ve merhamet eden Rabbimiz, merhameti kendisine farz kılmış Rabbimiz bize onu hatırlatıyor vakti. Ezanla hatırlatıyor, ezanımızla. Hud suresi 114. ayetten de öğreniyoruz ki salat günahları yıkayıcıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bildiğiniz bir hadisi yeri geldiği için izin verirseniz tekrar edeyim. Buyuruyor ashabına, ne dersiniz? Sizden birisinin kapısı önünde bir ırmak bulunsa da, o kişi de her gün orada 5 defa o suda yıkansa, kendisinde kir namına bir şey kalır mı? Ashab, kalmaz ya Resulallah diye cevap veriyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, işte 5 vakit salat da böyledir. Allah o sayede kulun bütün hatalarını artır. Bir yıkayıcı, temizleyici. İşte hayyealel selah diyerek davet ediyor ezanımız. Haydi yıkanmaya, arınmaya, değişmeye, değişimi pekiştirmeye. Basit bir örnek, hafif sizi gülümseteyim diye. Tanımadığınız birisiyle karşılaştınız. Kömür taşımış, çok taşımış, üstü başı siyah, yüzü siyah, kömür tozları olmuş. Sonra yıkandı geldi, tertemiz oldu. Aa, değişmişsin. Tertemiz olmuşsun, değişmişsin. İşte esfele safilin öyle bir kir. Salatla yıkanırsa kişi değişir. Ezanımız diyor ki haydi yıkanmaya, arınmaya, değişmeye ve değişimi pekiştirmeye. Çünkü Tövbe Suresi 108. ayetten öğreniyoruz ki Allah çok temizlenenleri sever.
Bu değişme sırasında, bu yıkanma sırasında neler kullanılacak? Nelerle yıkanacaksın? Hangi malzemelerle yıkanacaksın? Önce onlar öğretildi ezanımızda. Sonra yıkanmaya geçiyorsun. Allah davetinde uyarıyor, hatırlatıyor, öğretiyor. Allahu Ekber. Gerçek var olan Allah'tır. Yalnızca Allah müstaklen var ve muhtardır. Yalnızca Allah ekberdir. Bu durumda şu ayetler dikkatimizi çekiyor. Araf suresi 206, Nahl suresi 49, Secde suresi 15, Fussilet suresi 37 ve 38. Bu ayetlerden çok açık, çok açık öğreniyoruz ki, müstaklen var ve muhtar iddiasıyla secde edemezsin. Ha, secdeye gidersin. Rabbim inşallah secdeni makbul kılar ve seni bu iddiadan korur ve kurtarır. Ama secdenin gereği bu iddia değildir. Zaten amaç müstaklen var ve muhtar iddiasından yıkanmak ve temizlenmektir. En azından yapılacak olan en alt sıradaki şudur. Müstaklen var ve muhtar iddianı reddederek, kabullenmeyerek, temizlenmeye adayım diyerek secde etmelisin. <coughs> Bu söylediğimiz en alt sıra ama çok önemli bir gerçek, çok önemli bir sıra. Fatır suresi 32. ayette bu en alt sıra dediğimize cennet müjdesi vardır. Bu tarifte bile ısrarla durmuşsa, ruhunu böyle teslim etmişse, inşallah Fatır suresi 32 o zümreye de bir hadisten öğreniyoruz ki cennet müjdesi vardır.
Unutmamalıyız ki Hac suresi 18'e göre insanlar secde edenler ve secde etmeyenler diye ayrılmaktadır Allah indinde. Allah indinde insanlar Hac suresi 18'e göre secde edenler ve etmeyenler diye ayrılırlar. Ve Araf 206, Nahl 49, Secde 15, Fussilet 37 ve 38'e göre de Allah indinde secde edenler müstaklen var ve muhtar iddiayla secde edenlerle bu iddiadan sıyrılmış, bu iddiayı reddetmiş, hanif olarak secde edenler diye ikiye ayrılırlar. Ve Halifetullah vasıflı insanların, özellikle de inananların ahiretteki konumları da buna göredir. Hayyealelfelah, haydi kurtuluşa. Anlıyoruz ki kurtulmamız gereken bir hal var. Kurtuldum diyeceğimiz bir durum var. Kurtulanlar ve kurtulamayanlar olacak böyle bir hal var. Ancak kurtulacağımız şeyi açık seçik bilmezsek, görmezsek, neyle mücadele ettiğimizi tanımlayamazsak, kurtulup kurtulmadığımızı izleyemezsek başarabilir miyiz? Başaramayız elbette. Ezanımız da kurtulma operasyonlarının en önemlisine davet eder inananları ve hedefimizi bildirir. Kurtuluşu dünya hayatındayken yapabiliriz. Öldükten sonraki bir kurtuluş değildir. Dünya hayatındayken kurtulursak öldükten sonra kurtulmuşlardan oluruz. Ezan diyor ki hayyealelfelah. Şimdi gelirsen sonra kurtulacaksın değil. Şimdi zamanıdır, şimdi kurtulabilirsin, şimdi. Şimdi seni kurtulmaya davet ediyoruz. Şu anda. Gel, gereğini yap. Şu anda gereğini yapmayanlar hüsrana uğrayanlardır diyor.
Kurtulmamız gereken hali bizde kuvvetlendiren, hayat enerjimiz durumuna getiren, vazgeçilmemiz yapan faktörlerden birisi, hatta en önemlisi güneşin insanlar üzerindeki bazı tesirleridir. Bu tesirlerin en yüksek olduğu bir anda cuma salatı sırasındadır. Kurtulmamıza olumlu katkı sağlayacak, olumlu katkıyla bize destek verecek bir faktör ise gecenin insanlar üzerindeki tesirleridir. Ancak gecenin bu tesirlerini müstakilen var ve muhtar iddiasına sırtını dönmüş hanifler severler ve huzur bulurlar. Müstakilen var ve muhtar iddiasına sımsıkı sarılanlar ise gecenin bu tesirinden rahatsız olurlar. Bu sebepten bu rahatsızlığı giderecek şeyler ararlar. Bu tesirleri ona unutturacak şeyler ararlar. Taşkınlıklar yaparlar. Kendilerine göre eğlenceler düzenlerler. Bunu unutmak için, fark etmemek için. Bu konu Mü'minun suresi 67. ayetle de tespit edilmiştir. İşte gerek güneşin tesirleri, gerek gecenin tesirleri Hud suresi 114. ayetle düzenlenmiş olan 5 vakit salatta bize sunulur. Nasıl yararlanacağız? Bu tesirlere göre Hud suresi 114. ayet güneşe ve geceye göre salatları vakitlendirmiş ve baktığınız zaman da en az 5 vakit salatı orada bulabilirsiniz. Kurtulmamız gereken ilk haller şunlardır. Bizi kurtulmaya çağırdı ya, gelin kurtulun dedi ya, ilk haller. Bu hallerden sonra da var kurtulmak gereken haller. Ama bunlar olmadan diğerlerine sıra gelmez. Bunlar varken diğerleriyle uğraşmak muhaldir. Öncelikle bu söyleyeceklerimden kurtulmaktır İlk mesele. Duni algı ve zanları, müstakilen varım ve muhtarım iddiası, kendi adı namına ben diyerek takdim etmek kendisini ve bunlara dayalı bir hayat tarzı oluşturmak. İşte bunlar ilk kurtulması gerekenler. Bunlardan kurtulmadan Bazı yüksek dereceli okuduğunuz, öğrendiğiniz, duyduğunuz kurtulmalar hiçbir zaman hayatınızda gündeme gelmez. Mümkün değil. Bunlarla olmaz. Hem onlar hem bunlar olmaz. Öyleyse hayyalel selah, hayyealelfelah derken hani diyoruz ya ve la havle ve la kuvvete illa billahil aleyhil azim diyoruz ya, işte demek istiyoruz ki Ya Rabbi, davetini aldım, uyarını anladım, hatırlatmana uyuyorum. Anladım, öğrendim, gayret edeceğim. Lütfen günahlarımı bağışla ya Rabbi manalarına gelecek şekilde ve la havle ve la kuvvete illa billahil aleyhil azim diyoruz.